İskenderun Gençlik Hizmetleri ve Spor İl ve İlçe Müdürlüğü tarafından yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında atletizm yarışması düzenlendi.
Hocam. İkincinin adı Zeynep. yirmi üç yirmi üç. İkincinin adı Zeynep.
İskenderun Yelken Kulübü'nde başlayan atletizm yarışması Atatürk Anıt Alanı'nda son buldu.
Oturma ha. Yavaş yavaş yavaş.
Atletizm dalının spor dalları arasında en kolay olduğunu ifade edip yarışmanın üç kategoride gerçekleştiğini açıklayan İskenderun Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Ali Arıkoğlu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla üç kategoride gerçekleştirilen atletizm yarışması düzenledik dedi.
Öğretmenler Günü dolayısıyla ilçemizde atletizm yarışmaları yapılmaktadır. Bu yarışmalar üç üç kategoride olacaktır. Küçükler, yıldızlar ve gençler olarak. E, bilindiği üzere atletizm e, yapılması en kolay olan bir spordur. Çocuklarımıza ayakkabıyı, tişörtü, tişörtü giydirdiğimiz zaman çok rahat atletizm adı altında spor yaptırabiliriz. E, ve atletizm bütün sporların atasıdır. Her spor atletizmi yapmak zorundadır. Biz elimizden geldiği kadar atletizm sporuna, Genç Spor İl Müdürlüğü olarak, ilçe müdürlüğü olarak gereken desteği verip atletizm sporuna ülkemizden, ülkemizi temsil edecek olan Avrupa'da, dünyada, olimpiyatlarda sporu çıkartmak için elimize gelen her türlü desteği vermeye hazır ve veriyoruz da. Ve teşekkür ederim ben sizlere basın mensupları olarak geldiğiniz için.